Bir bakış iki gülüşe tavlandım ben ama giderken
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ben sizi çektim şöyle.
Teşekkür ederim. Tatlı olmuş bayağı.
Ücretsiz bir şekilde çekiyorum.
Evet.
Ee, teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Sayfamda paylaşsam olur mu?
Olur. Ee, Ümit bu.
Size de gönderirim. Evet, Umitwon.
Olur.
Birkaç tane daha çeksek olur mu?
Çok kötü poz veririm, haberiniz olsun.
Bir tane deneyelim mi?
Tamam, okey.
Süper.
Tatlı, evet, okey. Teşekkür ederim.
Şunlara da bakalım.
Aa, güzeller, evet. Durduklarım güzel. <laughs> Ay çok gergin çıkmış orada. Tamam, okey.
İsim neydi?
Elif.
Benim de Ümit. Çok memnun oldum Elif.
Memnun oldum ben de.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz, bay bay.
Bir bakış iki gülüşe tavlandım.